Bir zamanlar Sümeyye adında kalbi sevgi dolu bir kız çocuğu yaşarmış. Sümeyye, dedesiyle birlikte şehrin gürültüsünden uzak, şirin mi şirin bir köyde yaşarmış. Köyde her sabah kuş sesleriyle uyanır, dedesinin bahçesindeki çiçekleri sulardı. Bir gün dedesiyle birlikte camiye giderken yol kenarında titreyen minik bir kedi yavrusu gördü. Kedinin annesi ortalıkta yoktu ve yavru soğuktan iyice bitkindi. Sümeyye'nin kalbi merhametle doldu. Dedesine baktı ve dedesi, "Elbette Sümeyye'm, ona yardım edeceğiz" dedi. Eve götürdüler, güzelce ısıttılar ve süt verdiler. Sümeyye, kediyi kendi elleriyle besledi, ona Pamuk adını verdi. Pamuk iyileşip güçlenince Sümeyye onu bahçede özgürce oynamasına izin verdi. Sümeyye, bir canlının hayatını kurtarmanın verdiği mutluluğu yaşadı ve dedesi ona, "Küçük kalbinle kocaman bir iyilik yaptın Sümeyye, merhamet insanın kalbini güzelleştirir" dedi. Sümeyye o günden sonra bütün canlılara daha da sevgiyle yaklaştı. Çünkü merhametin kalbini nasıl aydınlattığını anlamıştı.